Merhaba, şu belirsiz dönemlerde kısa sürede olsa arkasına yaslanıp keyifli bir video izlemek isteyen sinema aşıkları. Umarım iyisinizdir. Bugün 2010'dan sonra çıkmış en iyi 10 bilim kurgu filmini konuşacağız ve eminim bazı filmlerin listedeki yeri yüzünden kafayı yiyeceksiniz. Bilim kurgu harika bir tür. İnsanoğlunun yaratıcılığı ve yapabilecekleri bu türün filmleriyle beraber gün yüzüne çıkıyor. Ben türe özel bir ilgi duyuyorum. Inception'ı ilk olarak Amerika'da İngilizce bilmiyorken bir IMAX sinemada izlemiştim. Filmde konuşulanları hiç anlamamış olsam da filmin atmosferi sinemaya duyduğum ilginin artmasını sağlamıştı. Son zamanlardaysa insanlara bilim kurgu türü deyince cevap hemen Black Mirror oluyor. Diziyi çok seviyorum ama emin olun izleyince sizi etkileyecek daha birçok bilim kurgu filmi var. Bu arada listeyi IMDb puanlarına göre değil, kişisel görüşlerime göre yaptım. Sıralamayı beğenmediğiniz zaman kafayı yemeyin. Zaten herkesin film zevki farklı. Ben çok film izlediğim için en iyi film zevki bende tabii. O ayrı bir olay. Siz de yorumlara kendi listenizi yazarsanız çok sevinirim. İlk ona geçmeden önce listeye giremeyen ancak yine de oldukça iyi olan bilim kurgu filmlerine hızlıca göz atalım. Ha, bu arada ben Avengers filmlerini bilim kurgu saymadım. Neden bu kararı aldım bilmiyorum ama saysam tüm Marvel filmlerini tek film sayıp 6. sıraya koyabilirdim. Civil War, Galaksinin Koruyucuları, Winter Soldier ve Infinity War oldukça sevdiğim filmler. Listeye girmeyen filmler arasında düşük bütçeyle gerilimli bir paralel evren hikayesi oluşturan Coherence, bir askerin 8 dakika içinde bir teröristi durdurmaya çalışmasını ve her başarısız olduğunda, yani öldüğünde 8 dakikanın başına geri dönmesini anlatan Source Code, bir işletim sisteminin Venom gibi bir insanı ele geçirmesini anlatan Upgrade, araba kazası geçirdikten sonra kendini iki erkeğin bulunduğu bir sığınakta bulan ve bu iki erkek dışarıda kimyasal bir saldırı var dediği için dışarı çıkamayan bir kadının hikayesini anlatan Ten Cloverfield Lane, dünyanın sonunu inanılmaz sade ve dramatik bir şekilde anlatan Melancholia, beyin yamultan Predestination ve küresel ısınma sebebiyle vagonlara göre sınıflara ayrılmış ve bir trende kalan grubun çıkardığı isyanı anlatan Snowpiercer yer alıyor. Eğer bilim kurgu izlemeyi seviyorsanız listeye giremeyenleri de kesinlikle izleyin. Bu yaptığım en zor listelerden biri olduğu için birçok iyi filmi dışarıda bırakmak zorunda kaldım. Artık ilk 10'a geçebiliriz. 10. sırada Looper var. 2074 yılında yaşıyorsunuz ve işiniz illegal bir şekilde gelecekten size yollanan insanları öldürmek. Ancak bir gün gelecekten size sizi yolluyorlar. Kendinizi öldürür müydünüz? Öldüremeyecekseniz kendinizle ne yapardınız? Filmle ilgili bu kadar bilginiz olması yeterli. Looper, karanlık atmosferli, iyi yönetilmiş, orijinal senaryolu çok iyi bir bilim kurgu filmi. 9. sırada Ex Machina yer alıyor. Bu hem bilim kurgu hem de psikolojik bir gerilim. Yazılımcı genç bir dostumuz büyük bir teknoloji şirketinin kurucusu tarafından bir deneye çağrılıyor. Deneye katılmak için Adamın devasa evine giden yazılımcı kardeşimiz burada şirket kurucusunun akıllı bir robot geliştirdiğini görüyor. Adamımızın görevi ise bu robotun zekasını test etmek. Ex Machina, klasik Hollywood filmleri gibi yüksek tempo ile ilerleyip seyirci sıkılmasın diye binbir numara yapmıyor. Film bir kitap gibi ilerliyor. Atmosfer ve bu yavaş tempo sizi olayların içine çekiyor ve sürekli ileride ne olacağını düşünüyorsunuz. Harika senaryoya ve çok iyi performanslara sahip bir film. 8. sırada Gravity var. Ben filmi sinemada izledim ve ilk evde izlesem aynı şeyleri hisseder miydim emin değilim. 3 boyutun iyi kullanıldığı nadir filmlerden biriydi ve her karesi inanılmaz gözüken bu filmi büyük perdede izlemek harikaydı. Gravity, iki astronotun gemileri parçalandıktan sonra uzayda yaşamaya çalışmalarını anlatıyor. Bunun dışında hiçbir şey izlemiyoruz. Filmde yan hikayelere sahip değiliz. Ben bu tarz tek bir olay anlatıp o olayın tüm gerginliğini seyirciye hissettirmeye çalışan filmleri seviyorum. Twitter'da yazılması için kullanılan özlü sözler ve gereksiz duygusal olaylar genelde filmleri odaklandıkları hikayeden çıkartıyor. Azkaban Tutsağı filmini de yöneten Alfonso Cuarón büyük ihtimalle bu kadar basit bir hikayeyi seyirciye bu kadar iyi aktarabildiği için en iyi yönetmen Oscar'ını kazandı. Gravity'ye bilim kurgudan çok bir gerilim filmi de diyebiliriz. 7. sırada hemen hemen herkesin sevdiği The Martian var. Film yanlışlıkla Mars'ta tek başına kalan bir astronotun elindeki imkanları kullanarak dünyaya dönmeye çalışmasını anlatıyor. Filmin uyarlandığı kitabı okumadıysanız okuyun. The Martian, yazarın ilk kitabı ve adam kitaptaki çoğu matematiksel olayı gerçekten hesaplamış. Kitabı okuyan insanlar adam herhalde NASA'dan yardım almıştır diyor. Ancak astronot olan ana karakterin yörünge hesaplamaları doğru. Yazarın bunları kendi hesapladığını bilmek bile zaten iyi olan kitabı daha da iyi yapıyor. The Martian'ın filmi de kitabı gibi dinamik ve eğlenceli. Filmde bolca gerginlik ve komedi var. Tempo hiç düşmüyor ve Matt Damon'ın enerjisi seyirciye çok güzel ulaşıyor. The Martian son zamanların en iyi, herkese hitap eden Hollywood filmlerinden. 6. sırada sonu dışında her yeri iyi olan Edge of Tomorrow var. Ben bu film klasik bir aksiyon bilim kurgu filmi olur, Tom Cruise zıplar, birilerini döver, hikaye idare eder diye düşünmüştüm. Ancak Tom Cruise filmde kahramanlık yapmak yerine savaşmak istemeyen bir askeri canlandırıyor. Hikaye ise çok keyifli. Filmde dünya uzaylılarla savaş halinde ve Tom Cruise zorla bu savaşa yollanıyor. Karakterimiz savaşta hiçbir şey yapamıyor ve 5 dakika içinde ölüyor. Ancak adam ölmek yerine anlamadığı bir şekilde tekrar kendini savaşa gideceği günün başlangıcında buluyor. Adam istemese de savaşa tekrar giriyor ve yine ölüyor. Film boyunca karakterimizin bir bilgisayar oyunu gibi sürekli ölmesini izliyoruz. Groundhog tarzı bir hikayeye sahip filmimiz bilim kurgunun en iyi özelliklerini kullanıyor ve hiçbir şekilde sıkmıyor. Karakterleri inanılmaz olmasa da iyi ve farklı bir film izliyoruz. 5. filmimiz Interstellar. Bu videoyu izleyen ama Interstellar'ı izlememiş olan biri olduğunu düşünmüyorum. Bu sebeple de filmin konusunu anlatmayacağım. Büyük ihtimalle şu anda çoğu insan içinden Interstellar 5'te ise bu salak ilk 4'e hangi saçma filmleri koydu diyordur.
Bunu neden yaptığımı ben de bilmiyorum. Belki bu videoyu yarın çeksem filmi birinci sıraya koyarım. Zaten listede en sevdiğim 10 bilim kurgudan bahsediyorum. İlk 5'ten sonraki tüm filmleri çok sevdiğimi ve sıralamakta zorlandığımı zaten anlamışsınızdır. Interstellar, Christopher Nolan'ın en görkemli ve duygu yüklü filmlerinden. Ben bu filmi çok seviyorum. Dostlarımızın zamanın görece hızlı aktığı gezegenden kendi gemilerine dönüp dünyadaki herkesin yaşlandığını fark ettiği sahne harikaydı. Ana karakterin çocuklarının yaşlanırken ona attığı mesajları gördüğü sahnede Matthew McConaughey muhteşem oynuyor. Normalde Hollywood insanları aptal gördüğü için bilimin derinliklerine inmekten korksa da Christopher Nolan bu filmde çok büyük konuları işliyor. Bunu yaparken de önemli bilim insanı Kip Thorne'la beraber yıllarca çalışıyor. Bu harika adam filmin işlediği konularla ilgili herkesin anlayabileceği bir kitap da yazdı. Almak isteyenler için linke koydum. Ben çok seviyorum ve kesinlikle okumanızı öneririm. Dördüncü sırada hem bilim kurgu hem de aşk hikayesi anlatan Her var. 2010'dan sonra çıkan en iyi aşk filmleri listesi yapsaydım Her büyük ihtimalle ilk üçte olurdu. Her zaman harika bir oyuncu olan ve Joker sayesinde artık sokaktaki kaldırımın bile tanıdığı Joaquin Phoenix'in başrolünde olduğu film yakın bir geleceği anlatıyor. Teknoloji ilerlemiş, Siri tarzı uygulamalar ve yapay zeka insanlarla konuşabilecek hale gelmiş. Filmin konusu yalnız bir adamın Scarlett Johansson'un seslendirdiği bir işletim sistemine aşık olması. Açıkçası Her herkese yönelik bir film değil. Bir kişinin romantik ve dramatik hikayesini bilim kurgu kullanarak anlatıyor ve her zaman hızlı ilerlemiyor. Bu tarz filmlere alışık değilseniz izlerken belki arada sıkılırsınız ama bence sonda aldığınız haz diğer filmlere göre çok yüksek olur. Her'ün gözlemleri harika. Yakın gelecekle ilgili hem komik hem de çok isabetli tespitler var. Harika görünen, derin ve karakterini en az Joker kadar katmanlı işleyen bir film izlemek istiyorsanız Her iyi bir seçim. Filmi izledikten sonra filme özel olarak yaptığım şu videoya da bakabilirsiniz. Normalde Amerika'da geçen film enteresan bir sebepten dolayı Çin'de çekilmiş. Üçüncü sırada Inception yer alıyor. Çok büyük ve güzel bir film. Arada sırada bir şeyler mantıksız olsa da Hans Zimmer'ın müzikleri tempoyu hep yukarıda tutuyor ve mantıksız olayları düşünmenizi engelliyor. Christopher Nolan'ın Inception için yarattığı dünya çok gerçekçi ve yaratıcı. Filmi izledikten sonra niye daha önce kimse rüyaları böyle işlememiş diyorsunuz. Nolan her yeri önemli detaylarla donattığı için filmi izlerken sanki gerçek bir olay izliyor hissine kapılıyorsunuz. Büyük ihtimalle Hollywood'da kimse bu kadar çok olayı tek filmde anlatıp seyirciyi mutlu etmeyi başaramazdı. Inception'ın sonu için 3 farklı video çekmiş olmam filmin kalitesinin kanıtı olabilir. Gerçi benim mallığımın kanıtı da olabilir. İkinci sırada Arrival var. Bu filme bayılıyorum. Arrival tıpkı Interstellar gibi büyük bir konuyu ele alıyor. Bunu yaparken Daha küçük bir bölgede geçen daha kişisel bir hikaye anlatıyor. Uzaylılar değişik gemilerle dünyaya geliyorlar ve ordu dil uzmanı ana karakterimizi uzaylılarla iletişime geçmek için gemilere yolluyor. Filmde Amy Adams'ın canlandırdığı ana karakterin uzaylıları anlamaya çalışmasını izliyoruz. Arrival, Her gibi yavaş ama kararlı ilerliyor. Sondaysa bakış açısının önemiyle ilgili gerçekten beyin açıcı olaylar yaşanıyor. Küçücük bir olay sonrası film boyunca izlediğimiz şeyleri farklı bir şekilde algılamaya başlıyoruz. Yaşamın kırılganlığı ve ölümün kaçınılmazlığını da insanın içine dokunacak bir şekilde anlatıyor. Evet, sıra birinci filme geldi. Büyük ihtimalle videoyu izleyenlerin %90'ı Mad Max'in ilk sırada olduğuna şaşıracak. Ama öyle. Mad Max 2010'dan sonra çıkmış en sevdiğim bilim kurgu filmi. Açıkçası filme gitmeden önce çok bir beklentim yoktu. Ancak 2 saat boyunca durmayan bir aksiyon filmi izleyip hiçbir şekilde sıkılmayınca filmi inanılmaz sevdiğime karar verdim. Mad Max'te gereksiz karakterler ve insanı karakterlere bağlamak için kullanılan klasik duygusal klişeler yok. Zaten karakterler toplam 5 kere falan konuşuyor. Günümüzde aksiyon filmlerini takip etmek zor oluyor. Bazen de takip etmek kolay ama bir süre sonra aksiyon tek düze bir hal alıyor. Örneğin John Wick'in son filminde 30 dakika boyunca adamımızın pek sıkıntı yaşamadan başkalarını öldürmesi 5 dakikadan sonra sıkıcı bir hal almıştı. Mad Max'in aksiyonuysa hiç sıkmıyor. Çok kolay takip edilebilen ve çok iyi çekilmiş bir filmle karşı karşıyayız. Bazı sahneler çok büyük kaos içermesine rağmen olay karenin hep aynı yerinde oluyor ve gözünüzü hareket ettirmeniz bile gerekmiyor. Müzikler de harika. Bu filmi sinema yerine evinizde izlerseniz aynı zevki alamayabilirsiniz. İlla hikaye isteyen biriyseniz de Mad Max size göre olmayabilir. Ancak tam bana göre olduğu herhalde anlaşılmıştır. Gelecek yıllarda Mad Max'teki Furiosa karakterinin geçmişini anlatan bir film izleyeceğiz. Şu iyi Netflix dizisinin başrolü ve Chris Hemsworth filmin başrolleri olacak. Hoşça kalın.